Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Vel emru ihya min tahya. Tahyadan alınmıştır. İf'al babında lefifi makrun olan hayye kelimesini if'al babına götürdüğümüz zaman emri hazır ihya diye karşımıza çıkar. Ke irda min tarda. İrda da ter, tardadan alınmıştır. Fi sairi tasarifi, yani diğer çekimlerinde de aynen tar, e, irda gibidir. Veyahut da tahya kelimesi tarda gibidir. Müekkeden ev gayrehu. İsterse tekit nunu dahil olsun, isterse olmasın. Tekulu ihya, ihya ya, ihyavu, ihyey biya'in sakinetin ba'de ya'in meftuhatin. Sondaki ya sakin, kendisinden önceki ya da fetalıdır. İhya ya değil mi?
Evet Seyda.
Ekidi tekit nunu ile beraber ihyayenne, ihyayani, ihyavunne vel veznu, vezin nedir burada? Hasfe giden şey nedir? İf'avunne. Lamel fiil hasfe gitmiştir. İhyayinne bi kesril ya'i. Burada ya'yı kesrediyoruz. Ethaniyeti ikinci ya'yı. Vel veznu if'ayinne. İhyayani, ihyaynani. <clears throat> Ve tekulu fi ef'ale ahya yuhyi ke a'ta yu'ti bi aynihi. Aynen onun gibi dersin. Ve la yudgamu halen nasbi eydan. Nasb haletinde de idgam yapılmaz. Bel yukalu en yuhyiye hamlen alel asli, yani e, mücerrettekine hamledilir. Orada okuduğumuz gibi mezitte de aynen aynı şekilde okuruz. Kâlallahu Teala, Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Eleyse zâlike biqadirin ala en yuhyiyel mevta. Bela, değil mi? Eyvallah. Ve ente ala kulli şeyin kadir ya Rabbi. Tekulu ahya yuhyi ihyaen fehuve muhyin ismi fail ve zâke muhyen ismi meful lem yuhyi li yuhyi, yani lamel filası gitmiştir. O duran ya aynel fiilidir. Orada herhangi bir değişiklik yapamayız. Ahyi la tuhyi bihasfil lami, lamel fiilinin hasfiyle ve ibqa'il ayni bihalihi, aynel fiilini aynen bırakıyoruz. Ve bit tekidi ahyiyenne bi iadetil lami ke a'tayenne, aynen a'ta fiilinde olduğu gibi lamel fiili tekrar döner eğer tekit nunu dahil olursa. Ve tekul fi fa ale yani mufaale babına götürürsek haya yuhayi muhayaten fehuve muhayin ve zâke muhayen lem yuhayi li yuhayi hayi emri hazır. La tuhayi neyi hazır? Ke nacin bi aynihi. Aynen nacin fiili gibi çekeceksin. Ve tekulu fi istef'ale <clears throat> istifal babına giderse ne olur? İstahya yestahyi istihyaen istahyi fil emri fe huve mustahyin ismi fail ve zâke mustahyen lem yestahyi li testahyi la testahyi ke ne gibi? İsterşa bi aynihi aynen isterşa fiili gibi yani e, nakıs fiil gibi demek istiyor verdiği örnekle.
Evet.
Ve minhum ey minel arabi Araplardan vardır men yahzifu ihdel ya'eyni iki ya'dan birisini hasfediyorlar. Yekulu istaha istah yestahi istahi emirde hem aynel fiilini hem de lamel fiilini hasfe götürüyorlar. Fehuve mustahin ve zâke mustahan liyestahi la testahi lem testahi bi kesril ha'i. Hayı kesrediyorlar. Ve hasfil ya'il ahireti alameten lil cezmi. O sondaki yayı da cezim alameti olsun hasfe götürüyorlar. Ve hadihi lugatun temimiyetun. Beni Temim kabilesi böyle okuyor. Vel evla vel ula hicaziyetun. Birincisi ise birinci lugat Hicaz e, diyarına mensuptur. Ve huve el aslu asıl lugat odur. Eşşai'u yaygın olan kâlallahu Teala Allah-u Teala Hazretleri zaten Kur'an-ı Kerim'de Hicaz lugatına göre inmiştir. İnnallaha la yestahyi en yadribe meselen de olduğu gibi İnnallaha la yestahyi değil mi?
Evet.
Orada e, aynel fiili duruyor. Ve kâle Teala Allah-u Teala Hazretleri başka bir ayette evet ve yestahyune nisâekum derken burada lamel filası gitmiştir. O ya ise aynel fiilidir. Ve tekulu alel lugati es-saniyeti ikinci lugata göre Temim kabilesine göre istaha istahaya istahav ala vezni istafav sadece faul fiili duruyor. Aynel ve lamel fiilleri hasfe gitmiştir. İstahat istahata ala vezni istefet istefeta istahayne ala vezni istefeyne. <clears throat> İlel ahiri sonuna kadar çekersin. Ve yestahi yestahyani yestahune ala vezni yestefune testahi testahyani yestah yestahine ala vezni yestefine ile ilel ahiri sonuna kadar çek. İstahi, istahya, istahu. İstahi, istahya, istahine ve bittekidi istahiyenne bi iadetil lami. Evet. Evet. <clears throat> Lamel fiili dönmüş diyor burada. Ama dönen acaba aynel fiili mi, lamel fiili mi Yasin?
Seydam ben de onu size soracaktım. Siz de az evvel aynül fiil dediniz. Yani burada has, hazfe giden aynül fiil olduğunun delili nedir? İkisi de aynı harf zaten.
Burada zaten bu yani
Yok bu son okuduğumuz için demedim. Daha önceki çekimlerde de yani bu istihada.
yani o normalde sıralama yani zaten e, bize göre zaten Hicaz lügatına göre geride söyledik. Ne dedik?
Hazif yok.
E, aynel fiilde herhangi bir değişiklik yapamayız.
Evet.
Yani aynen nakıs fiil gibi değerlendiririz ama e, bu Temim kabilesine göre şimdi ne dedi?
Seydam bunlar bunlar hazif yapıyorlar dedi ama aynül veya lamül demedi burada.
Burada onlar şey Max zaten onlar lamel fiilini hasfediyorlar. Artı bir de neyi de hasfediyorlar? Aynel fiilini de hasfediyorlar. Yani onu demek istedi. Normalde zaten
Tamam bu evet evet burada ikisi böyle de yani tek birinin hazfe gittiğinde aynel fiil olduğunu nereden bileceğiz?
yok, tek bir tane e, tek bir tane gittiği zaman lamel fiilidir zaten.
Ama burada aynel diyor Seydam, birazdan gelecek tekrar. Mesela istihada hazfe giden aynel fiildir diyor.
Ona biz itiraz biz itiraz ederiz Yasin'cim. Bak sen onlar Hicazlar da burada yok, tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam Seydam.
Temimiler de yok burada.
Tamam inşallah.
Ona göre konuşalım biz, tamam mı? Evet. Ve bittek evet istahiyenne bi iadetil lami dedi. Ama normalde ilk önce aynel fiili dönmesi gerekir. Çünkü burada hasfe giden iki tane e, ne var? Yani fiilde iki tane harf hasfe gitmiş. Sen şimdi e, kardeş
Yani lam, lamel fiilin hazfe gitmesi daha uygun, daha münasip.
tabii aynel fiilini niye döndürmüyorsun? Önce bir defa aynı kurtar, kurtar da ondan sonra lamel fiilini kurtaralım.
Evet. Bu bu hareke hareke yerinde olmasından dolayı değil mi Seydam? Lamel fiilinin yani.
Evet. Evet. Bi iadetil lami istahyani istahunne istahinne istahyani istahinani. Ve lemma tekarrara <clears throat> enne hâzâ nev'a la evet tu'tallu aynuhu elbettete Aynel fiili bak ne, ne diyor burada? Yani bize göre, Hicazlara göre geride anlattığımız bilgilere göre aynel fiilinde herhangi bir ta, e, i'lal yapılmaması gerekir. Ve hâhuna kad huzifet.
Evet.
Burada ise ne oldu?
Hasfe gitti.
Eşare ilel cevabi bi kavlihi. Evet. Ve zâlikel hazfu li kesretil istimali. Yani bu hazif nereden kaynaklanıyor? Bu kelimenin çok kelimeyle alakalı, yani babla alakalı değil, li kesretil istimali.
Kesretül istimalden. Evet.
Bu kelime çok kullanıldığı için kema kalu la edri fi la edri. Tabii biraz teşbih tam güzel olmadı. Ee, burada sadece sadece o ya'nın hasfe gittiğine örnek veriyor. Halbuki bizim konumuz iki tane harfin e, hasfe gitmesi idi.
Hı hı.
Onunla ona uygun bir örnek vermesi gerekirdi. Ancak bizim Taftazani Hazretleri de yani maksat şunu demek istiyor. Çok kullanılan kelimelerde ne yapılabilir? Tahfiflik.
Yapılabilir. O, bunlar, bunların hepsi şaz o zaman.
Yani şaz derken e, tabii kıyasa uygun değil. Ancak tabii burada e, o kesre var. Kesrenin olduğu yerde ya hasfe gidebilir. Dammenin olduğu yerde vav hasfe gidebilir. E, bir karinedir çünkü o. Yani leyse el hazfu lil i'lali. Buradaki hazif ne değildir? Tabii bizim açımızdan, bizim açımızdan bel ala sebilil i'tibati, değil mi?
İlerle. Evet. Hı hı.
Ee, bel ala sebilil i'tibati. Ne diyor?
Bilmiyorum Seydam valla bu kelimeyi.
Var mı yanında lugat i'tibat kelimesine baksan şey?
Bakayım Seydam bir saniye.
Yoksa da ben bakayım.
Seydam.
Evet. Leyse el hazfu lil i'lali, yani buradaki hazif herhangi bir i'lalden dolayı değildir. Bel ala sebilil i'tibati, yani böyle keyfi bir haziftir. Değil mi?
Hı hı. Sebepsiz.
Böyle rastgele bir çok kullanıldıktan sebepsiz e, bir yere sebepsiz bir şekilde yapılan bir haziftir.
Evet.
Misluhu min la edri, yani la edri'de de aynı, aynı durum orada da geçerlidir. Vel aslu la edri idi. Fehuzifetil ya'u li kesreti istimalihim hâzihil kelimete. Araplar bu kelimeyi çok kullandıkları için ya hasfe gitmiştir. Keza hakahu el Halil ve Sibeveyhi. Ee, İmam Halil ve İmam Sibeveyhi böyle hikayet etmişlerdir. Ve naziruhu hasfun nuni min yekun. Yani buna benzer nedir? Yekununun nununun hasfe gitmesi halel cezmi, cezm haletinde. Nahu lem eku ve lem neku ve lem teku ve lem yeku ve hâzâ kesîrun fil kelam. Arap kelamında bu çoktur.
Kâle Sibeveyhi fi istaha huzifetil ya'u liltikai sakineyni, ya'nın hasfe gitmesi demiş. Burada iki tane sakinin yan yana gelmesinden kaynaklanıyor. Li'ennel ya'e el ula, evet, tuklabu elifen, birinci ya elife kalbedilir. Li taharruka ve infitahi ma kablaha, kendisi hareketi ma kabli fetal olduğu için. Ve innema faalu zalike, niye böyle yaptılar? Haysu haysu kesure fi kelamihim, yani ara, kendi kelamlarında, konuşmalarında çok olduğu için böyle yaptılar. Ve kâlel maziniyyu, İmam Mazini ne demiş? Lem tuhzef li iltika li iltikai sakineyni. İki sakinden dolayı hasfe gitmez. Ve illa, eğer öyle olmuş olsaydı leradduha izâ kâlû huve yestahyi, değil mi? O zaman tekrar dönmesi lazımdı.
Evet.
Ve lekâlû yestahyi derlerdi. Kultu ve fihi nazarun. Evet, burada bir problem var. Niçin? لِأَنَّهُ كَمَا نُقِلَتْ حَرَكَةُ الْيَاءِ مِنْ اسْتَحْيَا اِلَى مَا قَبْلَهَا. Nasıl ki o ya'nın harekesi makabline nakledildi ve kulübet elifen, elife ve artı elife kalbedildi. Fekezâlike hâhuna. Burada da durum aynıdır. Nuklet hareketul ya'i min yestahyi ila ma kablaha. Yani burada şunu demek istiyor Yasin. İlk etapta nasıl ki
Hı hı. Bur- burada da aynı imali yapalım.
e, yani lamel fiilinde nasıl ilal yapıldıysa aynel fiilinde de ne yapılıyor? Aynı ilal
Yapılıyor.
yapılıyor. Onu demek istiyor. Ee, evet, min yestahyi ile ma kablaha ve huzifet ya'u liltikai sakineyni. İki sakinin yan yana gelmesinden dolayı hasfe gitmiştir. Ve illetu fihima kesretul istimali. Araplara göre illet nedir hasfe gidişinin illeti? Çok kullanılmasıdır. Ama bize göre e, sarfçı olarak bizim e, belirli kaydı kurallarımız var. Onun içerisinde hareket etmek durumundayız.
Selam, burada Taftazani Hazretleri'nin bu söylediği itiraz doğru değil mi?
Yani Mazini'ye itiraz ediyor kardeşim diyor.
Evet, evet. Yani yani şunu, şunu soracaktım.
Sen, sen diyor.
Yani İmam Mazini'nin bu bu ortaya koyduğu şey çok zayıf değil mi yani bu iddia?
Hı? Zaten o da e, ona itiraz ediyor. Karşında kardeşim Halil var, Sibeveyh var. Ben onlara itiraz etmiyorsam sen niye ediyorsun? Tamam mı? <laughs> Estağfurullah.
Yani ben, ben şeyi anlamadım. Yani Mazini gibi bir zat yani böyle bir şeyi nasıl iddia eder yani?
O, olur olur.
Hani o, o bilmiyor mu böyle bir itiraz yapılacak buna?
Yani şöyle bak, bazen bazen e, en büyük alimlerde en büyük alimlerden en büyük kaymalar onlardan olur, tamam mı? Yani bazen subhanallah dersin ki ya bunu nasıl söylemiş dersin diye şok olursun yani.
Mazini de galiba Sibeveyh'in talebesi.
Ya, ya
Değil mi?
Tam onu kimin talebesi olduğunu <clears throat> bilemiyorum da ama Mazini zaten evet büyük büyük bir alim yani.
Öyle görmüştüm de ben. Evet.
Ve fi kelami Sibeveyhi eydan nazarun. Sibeveyh'in zaten diyor kelamında da problem var. <clears throat> Tabii ya karşımızdaki kim? Taftazani, tamam mı? Ona göre konuşmak lazım. لِأَنَّهُ يُوهِمُ اَنَّ الْمَحْزُوفَ هُوَ اللَّامُ. Ne ifade ediyor? E, hasfe gidenin sanki lam olduğunu ihame yani vehmettiriyor. Halbuki vel hakku ennehu el aynu. Hasfe giden ayındır. Ve illa eğer öyle olmasaydı
Dedem ben, ben, ben de ben de bunu dedim yani. Burada aynı olduğunu kesin olarak nasıl söyleyebiliyor? İkisi de ikisi de aynı harf, ikisi de elif yani zaten.
tabii sıra, zaten sıra sıraya göre geliyor. Sondan bu tarafa doğru geliyoruz şey e, Yasin. Normalde zaten nakıs fiil gibi lamel fiili nakıs fiil gibi değerlendireceğiz. Orada zaten itiraz edilmez. Niye hasfe gitti, niye geldi falan. O normalde zaten nakıs fiildeki lamel fiilinin e, yani la, lamel fiilindeki o veyahut da şöyle söyleyelim, lamel fiilinin mukabilindeki e, harfi ille tamamı gider gelir. Orada bir problem yok. Maksat burada o hani biz geride aynel fiiline dokunulmayacaktı. O, o ne oldu? Niye gitti? Niye geldi? Orada bir takım gelgitler olur. O onu onu konuşuyoruz. لِأَنَّ حَسْفَ اللَّامِ اِنَّمَا هُوَ لِكَوْنِهِ قَائِمًا مَقَامَ الْحَرَكَةِ. Yani zaten atladık mı?
Selam ve illa da
وَاِلَّا لَوَجَبَ لَوَجَبَ اَنْ يُقَالَ فِي الْمَجْزُومِ وَالْاَمْرِ şöyle denmesi gerekiyordu değil mi? Lem yestahyi vestahyi bi ispatil ya'i, ya orada durması lazımdı. O aynel fiilinin mukabilindeki ya'dan bahsediyoruz. لِأَنَّ حَذْفَ اللَّامِ اِنَّمَا هُوَ لِكَوْنِهِ قَائِمًا مَقَامَ الْحَرَكَةِ. Zaten e, lamel fiilinin mukabilindeki harfin hasfe gitmesi hareke mesabesindedir. O niye gitti diye ona zaten ne yapılmaz? İtiraz edilmez.
edilmez.
Ve leysel aynu kezalik. Ama aynel fiilinin mukabilindeki harf öyle değildir. Fel mahzufu el aynu ve hasful lami fil meczumi vel emri misluhu fin nakısi. Yani nakıstaki gibidir. La li kesretil istimali, çok kullanıldığından dolayı lamel fiilinin mukabilindeki harf gitti diyemeyiz. Bir delili iadetiha fi nahvi istah istahiyya ve istahiyenne, burada zaten ne oluyor? Demek kesret olsaydı burada o ya dönmemesi lazımdı.
Hı hı.
Fel yuteemmel düşünülsün ve hineydin La hacete ila kalbil ya'i elifen. Artı bir de o ya'nın elife dönmesi, dönüşmesine, kalbedilmesine de ihtiyaç olmazdı. Li'ennehu yuhsafu sevaun kulübe ev lem yukleb. İsterse kalbedilsin, isterse kalbedilmesin. O zaten hasfe gidiyor. Bel nuklet hareketuhu ve huzife. Yani onun harekesi nakledildi. Ondan sonra hasfe gitti. Fetteşbihu bi la edri fil hasfi li kesretil istimali la fi hasfil lami. Yani buradaki la edriye benzetmesi maksat kesretten dolayı hazif olur. Ee, lamel fiilinin hasfe gitmesi, işte burada lamel fiili hasfe gitmiştir, orada da gitmiştir. O manada algılamayalım diyor.
Allah razı olsun.
Amin.